Ben oyunu bırakıyorum, bay bay. Ben gidiyorum, aim falan vermeyeceğim. Şimdi her neyse dostlar, şakayı falan bir yere bırakalım. Dostlar, bugün size geçen bir videomda anlattığım için onların detaylarını falan anlatacağım. Mesela strafe atarken falan bazı arkadaş strafe'i çok yanlış yerde kullanıyor. Dostlar, strafe şudur. Şimdi bu adam, tamam. Bu adam mesela benim cross'uma çıktı ya da ben bunun cross'una çıktım. İlk mermi kaçırdım. Dostlar, ilk mermiyi kaçırdıktan sonra ateş etmeye devam edersiniz. Şöyle göstereyim. Dağa taşa gidiyor mermi. Gördüğünüz gibi. Dostlar, strafe dediğimiz şey adamı vuramadınız. Böyle adamı vurmanızdır. Bir iki sıktım, vuramadım böyle. Ama eğer bu adamı hani herhangi bir yerine isabet ettirdiyseniz bu adam hani ne bileyim sağa sola zaten movement atmaya çalışır erse ama atamadıysa. Dostlar, eğer siz bu adamın şunu vurayım. Şimdi dostlar, siz bu adama body attıysanız tarayın kanka. Mermi parayla değil, tarayın yani. Bunu taramak kötü bir şey olarak gösteriliyor. Dostlar, taramak adama mermi gelmediğinde böyle tararsanız evet bu saçma. Ama adama mermi isabet ettiğinde tararsanız her türlü vurursunuz dostlar yani. Taramaktan korkmayın, çekinmeyin şu oyunda taramaktan. Ama dediğim gibi mermi eğer isabetli giderse body'ye falan o zaman tarayabilirsiniz. Hani düşük elolarda crosshair placement yanlış olduğu için, yanlış yerlerde olduğu için yani misal adamın kafası burada çıkacakken adam şuraya tutuyorsa yanlıştır. Adama mermi body gider. Düşük elo olduğu için de strafe atmaya çalışır ve strafe attığı gibi de ölür eğer karşıdaki ona bir mermi isabet edip taramaya devam ettiyse. Ya dostlar, Diamond Elo'da da böyle bu. Diamond Elo'yu da şöyle anlatayım. Diamond Elo'da da mermi isabet ediyor. Adam strafe atıyor, HS atıyor. Strafe atarken bu arada şöyle şunları yapanlar var. Ne kanka? Adam burada duruyor. Strafe atarken adam böyle yapıyor. Dostlar, strafe atarken de cross'unuz hedefinizin kafasında olması lazım.
Böyle strafe attınız, çevireceksiniz mouse'u. Mouse'unuz böyle kalmayacak. Böyle kalmayacak. A'ya bastığınız gibi mouse'u sağa çevireceksiniz. Hop vurdum. Her neyse dostlar, silver'ları bunları bildiğini farz ediyorum. Silver arkadaşların da ya bu oyundaki genel bir sorun CTRL'e basmak bence. CTRL'de her yere CTRL'de peek atıyorlar. Kankam CTRL'de güzel bir şey değil. Anlayın artık şunu. Uzatmadan <laughs> CTRL'yi artık söylediğime göre silver olan arkadaşlar da aim'ini geliştirmesi için. Bu arada bronzlar da aynı şeyi uygulayabilir. Ne bileyim platlar da aynı şeyi uygulayabilir. Dostlar kötü olduğunuz şeyin üstüne çalışın. Aim'iniz iyiyse yine iyiyim çalışın. Movement'ınız iyiyse aim'iniz kötüyse aim'e çalışın. Aim'iniz iyi, movement'ınız kötüyse movement çalışın. Önce bir eksikleri. Her neyse dostlar, Silver'da da genelde gördüğüm hani oynadığım hesaplarda falan gördüğüm genel sorun adamın kafasına cross'u getirmeden sıkmak. Mesela şöyle. Bakın adam böyle yapıyor. Kafasına cross gelmeden taramaya başlıyor. Böyle yaparsanız tabii ki vurmakta zorlanırsınız adamları. Dostlar öncelikle sakin olmanız lazım. Adam gördüğünüz gibi hani eliniz kolunuz birbirine dolaşmasın. Sakin olun. Bu oyun kaybedebilirsiniz, kazanabilirsiniz, rank atlayabilirsiniz, rank düşebilirsiniz. Olacak şeyler. Her neyse dostlar, sakin kalmanız için kolay modu alıyoruz. Kafasına getirdim vurdum. AD yaparak kafasına getirdim vurdum. Kafasına getirdim vurdum. Kafasına geldiğine emin olduğunuzda ateş edin. Böyle aşırı yavaş da yapabilirsiniz. Ben niye flikleniyorum ki? Neyse. Nasıl? Bunu yaptık. Bunu böyle günde en az bir 3-4 anlıyorum abi. Günde bunu 3-4 kere yapın. Hani bu ne bileyim aim'inizin sakin aim'e falan geçmesine.
Yani elinizi kolunuzu alıştırmanıza, ne bileyim, adam görünce sakin kalmanıza işe yarayabilir, yarayacaktır da. Dostlar, bu sakin kalmaya yarayacaktır. Dediğim gibi günde her gün 2-3 kere yapın. Kaybedeceğinizden çok kazanacağınız olur. Emin olun. Şu maç atıp 2 win 1 lose almaktansa 3 win, 3 tane win alabilirsiniz gibi. Gold olan arkadaşların sıkıntısına gelelim dostlar. Gold Elo'da da Game Sense yok. Mesela dostlar, buradaki one way, bakın. Şu şekilde atabilirsiniz one way. Yeşil çizgiyi, bloku smoke'un tam nokta merkez kısmına getirip böyle atacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi şuraya geçiyorum. Hiçbir şey gözükmüyor gördüğünüz gibi. Ama ben buradan adamların ayaklarını görebiliyorum. Dostlar, one way böyle değil de öylelerinden tut. One way atıyorum diye şöyle atanlardan tut. Dostlar, bunlar one way değil. Sadece normal smoke. Ya one way burada aslında çok fazla one way var. Göstereyim şöyle. Yaptım ben de bilmiyorum. Dostlar buradan anlıyorum abi.
Son 30 saniye.
Evet dostlar, buradan A short'u kesmeniz için bir one way. Az önceki one way'i de gösterdim. Dostlar, smoke main'seniz bunları bilmeniz gerekiyor artık. Gold Elo'da dediğim gibi Game Sense çok düşük. Aim'ler cidden bazılarının çok güzel oluyor. Bazılarında kötü oluyor. Bir tane daha göstereceğim. Ondan sonra da entry'lerin asıl görevine falan geleceğim. Dostlar, son olarak da buradan buraya bir tane one way atıyoruz. Burayı kesebiliyoruz. Burayı kesebiliyoruz. Dostlar, atıyorum Jett main'siniz. Jett main olan çok fazla gold var, ben ne bilmiyorum.
Hızlı ol.
Jett oynamayın lan. Neyse dostlar. Haritalarda gold olanların da bir sıkıntısını hemen şöyle bir söyleyeyim. Ghostlar şöyle. Ghost ne? Anladım abi. Her neyse dostlar. Dostlar, şöyle bir sıkıntı var. Adam cross'unu şöyle tır çevirir gibi çeviriyor. Böyle çeviriyor. Bayağı bildiğiniz çevirerek çıkıyor. Dostlar, bunun yerine cross'unuzu tam şuraya koyup böyle çıkabilirsiniz yani.
Burası.
Dostlar, sorun ise şu. Shift peek çok fazla atılıyor. Duvarın yakınından peek çok fazla atılıyor. Böyle peek attığınızda da bu arada böyleyken gözüküyorsunuz. Böyleyken, böyleyken. Ama bayağı kolunuz, her yeriniz gözüküyor. Burada da aynı şekilde. Şurada gözükmüyorsunuz sanıyorsunuz ama gözüküyorsunuz dostlar. Şimdi dostlar, Shift peek yerine XANTARES peek atmayı öğrenmeniz lazım. Dostlar, enter alıyorsunuz, kendinize madem güveniyorsunuz. Shift basarak peek demeyeceksin. Gerektiği yerde shift basacaksın. Gerekmediği yerde peek diyecekken shift asla basılmaz. Birine peeklerken shift basarsan yavaş peeklediğin için kafana tak bir tane ES yersin, oturursun. Şimdi dostlar, peek'i böyle koşarak attınız. Atıyorum buradan entry'yi düşürdünüz. Sağınızı çektiniz. Markete bir smoke attınız. Ondan sonra smoke dash yaptınız. Girdiniz. Gördünüz değil mi dostlar? Dash atarken sağıma soluma bakarak atıyorum. Tekrar göstereyim. Dostlar, haritada burada. Şuraya atınca gözüküyor mu? Buraya ne atsam gözükür abi? Hiçbir şey atsam gözükmüyor galiba. Neyse dostlar. Haritada burada adamın olup olmadığı gözüküyor. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim şeyleri yaparsanız gelişmeleri görürsünüz kendinize. Ya yap bu arada eğer atıyorum silver iken gold alan ya da plat falan olan birileri olursa yoruma gelip belirtirse çok sevinirim. Hani dediğim şeylerin bir işe yaramış olduğunu görürüm ve daha fazla bu tarz videolar atmaya falan başlarım. Her neyse dostlar, abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.